Abi komple Alman sıkması malzeme. Helezonlar ortada. Malzemeyi görüyorsunuz. Bazılarının içinde miskeviler var. Mesela şunlar miskevidir. Şu zarlar. Bakın eski küp zar. Alman sıkması. Karışık Alman sıkmasından çok güzel bir maskot dostlar. Bakın şurası orijinal ve orijinal bakalit. Bildiğiniz Osmanlı bakalit dediğimiz malzeme bu işte yani. O malzemesi. Tamamen çok güzel bir bonibon Alman sıkması malzemeden abiler. Hareleri bile görüyorsunuz. Hatta hareleri göstereyim size. Tespihteki hareye bakın abiler. Gerçi biraz zor göstereceğim. Ha. Görüyor musunuz şu harenin güzelliğini? Badem modan isteyen, bonibon isteyen abiler, Alman sıkması renk cümbüşü bonibon. Çok şık, çok güzel bir tesbih. Aldım fiyatı 500 TL. Alan bin hayrını görsün.